Geçen gün öyle diyor. Prompter'ı unutmuşum. Duydunuz mu? Ben prompter'ı filan unutmadım. Prompter'ın dersini veririm sana.
Altısını sahiplerine teslim ettik. Ulaştırma alanında 2002 yılına kadar Antalya'da 197 kilometre bölünmüş yol yapılmıştı. 8,5 yılda biz ne yaptık biliyor musunuz? Bakın 79 senede yapılan bölünmüş yol, değerli kardeşlerim, ne kadar görüyorsunuz? 8,5 yılda yapılan, sevgili kardeşlerim, değerli kardeşlerim, 8,5 yılda yapılan 79 senede yapılan 190. Şehrin sahibi tek başına hiç kimse değildir. Şehrin sahibi sadece belediyeler de değildir. Şehir içinde yaşayan herkesindir. Şehir bize Allah'ın bir emanetidir. Çocuklarımızın bir emanetidir. Evden dışarı çıkmayan, bilgisayar başından kalkmayan, dört duvar arasında sıkışmış çocuklarımızın ufku ne kadar derin olabilir ki? Ya Murat çalışmıyor prompter. Kürt kardeşlerimin oyunu cepte görenlere indirilmiş ağır bir tokattır. Diyarbakır terör örgütünün siyasi uzantıları başta olmak üzere.
Tek görevi AK Parti'ye ve şahsıma husumet olan bu siyaset tarzının etkilediği her bireyi büyük ve güçlü Türkiye davasına kazandırmak için çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al. Tek görevi. Geçmişte Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş'u, Nuri Killigil'i, Kamil Vecihi Hürkuş'u, Nuri Killigil'i.